Kaldı ki FED faiz indirse bile çok kalıcı hasarlar verildi. Piyasa normale dönmez. Ancak Fed'in bir niceliksel gevşemeye, quantitative easing'e dönmesi lazım ki o zaman işte altın fiyatları tekrar şahlanır. Yılın ikinci yarısında tüm riskli varlıklar için beklediğimiz olumlu havanın nedeni bu. Çin'de, Amerika'da hepsi bir noktadan sonra bir anlaşmaya varmak zorunda kalacak. Ama bu anlaşma nerede ve nasıl tesis edilecek bilmiyoruz. Bu anlaşmada Çin'le bir noktada anlaşma bulunmak istiyor mu onu da bilmiyoruz. O yüzden diyoruz ki piyasalar fırsat verecek. Bu fırsatı da hangi noktada kullanmamız gerektiği konusunda çok acele etmeye gerek yok. Çin'de, Amerika'da kılıçları çekti, birbirine girişti. Şimdi buradan Türkiye'ye ne düşer diye baktığımızda Çin'de olup biten kavga Türkiye'ye yaramaz. Amerika'ya da yaramaz. Nasıl daha önce Rusya ile olan kavga yaramadıysa da.